İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Yalova'da düzenlenen güvenlik toplantısına katıldı. Şaban Temuge Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Uygulama Oteli'nde gerçekleşen toplantıda uyuşturucu, kaçakçılıkla mücadele, asayiş, düzensiz göç ve yeni tip koronavirüs konuları değerlendirildi. Kente gelen Soylu'yu Vali Muammer Erol, Yalova Milletvekilleri Ahmet Büyükgümüş ve Meliha Akyol, Belediye Başkan Vekili Mustafa Tutuk, kaymakamlar, İl Emniyet Müdürü Mehmet Hakan Fındık, İl Jandarma Komutanı Albay Mustafa Bekçepınar, AK Parti İl Başkanı Muğlim Bağatar'la kurum müdürleri karşıladı. Soylu Başkanlığında gerçekleşen toplantıya İçişleri Bakan Yardımcıları İsmail Çataklı, Muhterem İnce, Mehmet Ersoy, Emniyet Genel Müdürü Mehmet Ataş, Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Arif Çetin ve ilgili kurumların temsilcileri katıldı. Toplantı basına kapalı olarak gerçekleştirildi.
Selamünaleyküm. Hayırlı günler, hayırlı günler.